Küçük ölçekli levha kayması var mıdır? Kahramanmaraş depremi sonrası bir kez daha evimizin altından fay geçiyor mu diye bakmaya başladık. Daha önce bildiğimiz faylar dışında diri fay gündemimize girdi. Ben de yaşadığım yer olan Isparta'nın Gedikli köyünde olan diri faylara baktım. Benim evimin yirmi metre kadar ötesinde kuvaterner fay olduğunu gördüm. Fayın bin yirmi beş metre uzunluğunda kısa bir fay olduğunu ölçtüm. Üst tarafından gelen uzun bir fay ve ortada bir faysız alan ve ileride tekrar başlayan fay var. Bana yakın olan kısa fay nereden geldi, neden bu kadar küçük diye düşündüm. Bunun diğer iki uçtan kırılıp kaymış olabileceğini düşündüm. bin yirmi beş metre olan küçük fayı ölçüp diğer iki uca ulayınca oraya kusursuz oturdu. Bu fay kırılıp ve Beyşehir Gölü'ne doğru üzerinde bulunan araziyi kaydırdığını düşünüyorum. Dere ağzında olan Gedikli köyünün yerleşim yeri dere dolgusu olan yerlerden daha büyük olması kayma sonucu olabileceğini düşündürüyor. Gedikli köyünün bulunduğu yer deprem sonrası Beyşehir Gölü'ne doğru kayıp bu araziyi oluşturmuş olabilir mi? Gedikli köyünün önüyle Mada Adası arasında bir Kızıltepe bulunmakta. Gedikli köyünün kuzey tarafında bir Kızılburun dediğimiz yarım bir tepecik bulunmakta. İkisinin kayaç yapısı aynıdır. İyice bakıldığı zaman Kızıltepe'nin Kızılburun'dan kopmuş olabileceği sorusunu akla getiriyor. Kızıltepe Kızılburun'dan iki bin elli beş metre güneye kaymış gibi görünüyor. bin yirmi beş metre uzunluğunda olan kısa fay Kızıltepe'nin yanından başlayıp kuzeye doğru uzanmakta. Kızıltepe'yi Kızılburun kesikleriyle eşleştirirsek uyum sağladığı görülüyor. Kızıltepe'nin kayaç yapısı etrafında uzanan dağ silsilesinin yapısına uymuyor. Kızıltepe'nin ve Kızılburun'un kayaç yapısı Beyşehir Gölü'nün kuzey kıyısında bulunan Kızıldağ kayaç yapısına uymaktadır. Kızıltepe'yi Kızılburun'a getirirsek Kızıldağ silsilesine yaklaşmış olacak. Büyük levhaların hareket halinde olduğunu biliyoruz. Büyük ölçekli hareketler olduğu gibi küçük ölçekli hareketler de bulunmakta mıdır? Yerbilimci hocalarımız Profesör Doktor Celal Şengör ve Profesör Doktor Naci Görür hocalarımız bizleri bilgilendirir mi?